Efendim haftanın ikinci gününde tabaklarımın başındayım. Hemen birinci tabağımın başına geçiyorum. Sanki malzemeler hiç pişmemiş. Atmış içine böyle koymuş gibi. Bunu yapan gelin bence kocasını özlemiş. Bu ne ayol? Ay yok, yiyemeyeceğim valla. İkinci tabağa geçeyim bakalım. Valla güzel olmuş, pişmiş. Bir bakacağım öbürkülerine de böyle mi olması gerekiyordu acaba? Hamur gibi. Üçüncü tabağıma geçiyorum. Köftelerinden biri pişmiş, biri pişmemiş ama yani fena değil. Bu en iyisi. Benim damak keyfime göre. Tabii ki. Kim yaptıysa aferin. Eline sağlık. Hepsi güzel ama yani şimdi bilemiyorum ne yapsak ne etsek. Şöyle kafamı karıştırmadan son tabağıma bir 5'i vereyim. Ondan sonra şuna da 4 vereyim ikinci tabağa. Buna üzülerek 1 vereceğim. Vallahi birlik tabaklar değil ama işte. Bir de mecbur vereceğiz. Buna da 3 vereyim. Bu da fena değil, biraz yakmasaymış. Tüyo mu var acaba? Yoktur değil mi? Ona da 3 verdikten sonra o zaman üçüncü tabaktan açmaya başlayalım. Bakalım haftanın ikinci gününde benden 3 puanı alan gelin kim? Yeşim. 3 puan. İkinci tabağımın başına geçiyorum. Bakalım 4 puanı alan gelin kim olmuş? Yaren 4 puan. Son tabağımızda da benim için en iyi tabak buydu. Güzel pişmiş. Soğan karamelize yıkılı. Köfte güzel. Patates güzel. Sen güzel, ben güzel. Bakalım 5 puan kime gidiyor? 5 puanı alan gelin Sümeyye. Yeni gelin yapmış. Aferin. 1 puan da Aslıhan'a gidiyor. Aslıhan için kötü günler 2 gündür. Niye böyle oluyor anlamadım.